Herkese merhaba arkadaşlar, Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüsüyle alakalı bir takım bilgiler vereceğiz. Biliyorsunuz ki ülkemize de koronavirüsü girdi. Şu an bu videoda tek kişi değilim çünkü bunun bir sebebi var, birazdan açıklayacağım. Ama öncelikle bu videoyu beğenmeyi, aşağıya koronavirüsüyle alakalı aldığınız önlemleri yorum olarak atmayı ve kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi bugün sizlere toplu taşımalarda, halkların e, birlikte bulunduğu alanlarda, işte bunlar A V M'ler olabilir, tiyatro, sinema olabilir gibi ortamlarda koronavirüsü kapmış olan bir bireyden nasıl korunabiliriz, nasıl önlem alabiliriz, elimizden geldiğince bunun hakkında bilgiler alacağız. Yanımda sağlık çalışanı arkadaşım var. Şimdi ondan bu bilgileri alacağız. Hoş geldin abi.
E, hoş bulduk. Burak ben. E, yaklaşık sekiz yıldır sağlık sektöründe çalışıyorum.
Şimdi öncelikle olaylar ortaya çıktı. İşte sirkeler, ondan sonra kelle paçalar. Ee, <laughs> bunlar sence ne kadar doğru? Sirke ne kadar temizliyor ve özellikle kelle paça konusuna değinmek istiyorum.
Yani şöyle e, abi sirke ile alakalı biliyorsun zaten Türk milleti olarak sirkeyi çok kullanıyoruz temizlik alanda. Çamaşır suyu gibi kullanıyoruz hatta. Sirkenin evet temizlik konusunda bize faydası var ama e, bunun yanında kelle paça ile alakalı çok ciddi bir e, bilimsel bir açıklama tabii ki yok.
Şu anda İstanbul'da yaşıyoruz. Toplu taşıma çok fazla kullanılıyor. Hani insanların belki de en fazla ortak noktada buluştukları yer toplu taşıma.
Aşırı. Ama fark ettin mi abi e, artık İstanbul'da insan yani toplu taşıma kullanan insan sayısı da azaldı.
Ve ekstra zaten geleceğiz, <laughs> A V M de boştu.
Aynen A V M'ler boştu.
Çok fazla ayakta kalan insan var. Oturanlar bir şekilde hani bir yere temas etmiyorlar ama ayakta kalan insanlar işte oradaki direklerden destek oluyor. İşte koltuk e, tutamaçlarından tutuyorlar bir şekilde.
Evet.
Otobüste nasıl önlem alabiliriz? İşte eldivenler gördük, peçete kullananlar gördük. Bunlar ne kadar etkili vesaire vesaire ki e, eldiven peçete konusunda ben de kendim hakkında bir bilgi vereceğim.
Yadırganmıyorsun artık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hep yapmak istediğim şeyi şu an çok rahat yapıyorum ya.
Kabul edilebilir seviyeye geldik.
Ki asla bırakmayacağım.
Yani e, abi şöyle e, otobüse bindiğimiz zaman ilk dikkat etmemiz gereken varsa pencereleri mümkün olduğunca açmamız gerekiyor. Zaten önemli olan biliyorsunuz koronavirüsü e, partikül ve solunum yoluyla damlacık izolasyonuyla bulaştığı için e, havada asılı kalıyor ve oksijenlenmemiş bir ortamdaysak eğer bulaşma ihtimali daha yüksek oluyor. O yüzden ilk bindiğimizde otobüsü havalandırmamız tabii ki en mantıklı yapacağımız ilk hareket olabilir. İkincisini söyleyeceğim. E, otobüste direkler, tutunma yerleri, tutunduğumuz o bölümler biliyorsun çok fazla e, mikrop içeriyor, virüs içeriyor. Bu koronavirüsü olmasa bile birçok virüs içeriyor. Mümkünse eğer e, tabii ki silerek ya da bir peçete yardımı ya da eldiven, eldiven kullanarak da tabii bundan faydalanabiliriz.
Bugün toplu taşıma bindiğimde koronavirüsle alakalı tabii ki de korkularım, endişelerim vardı. Kendimce yöntem bulmaya çalıştım ve evde böyle kare mendiller, peçeteler vardı. Çantaya attım her halükarda kullanabilmek için. Çantaların yanında örgü şeklinde böyle lastikli kısımlar vardı. Su-, sulukların konduğu, aynen.
Su koyarız normalde. Su şişelerini koyduğumuz alan.
Oraya peçeteleri koydum ki çabucak ulaşabileyim diye. Çünkü çanta içine koyarsam ya da cebime koyarsam çabucak çıkartıp bir yeri tutamam. Çünkü otobüsler çok fena fren yapıp ani kalkışlar yapıyor. Koydum abi peçeteleri, çıkardım. İlk bulduğum şeye peçeteyle tutundum ve kendimi cidden çok temiz hissettim o an. Hani virüs dışında temiz hissettim. Çünkü normal hayatımda da ben orayı kendi elimle tuttuğum zaman aşağı indiğimde elimde böyle yapış yapış bir his kalıyor.
Aslında günlük temizleniyor otobüsler ama yani e, kal
Ya sen temizleniyor diyorsun da sabah akşam temizleniyordur. O otobüse o sırada yani kaç kişi orayı tutuyor?
sabah akşam temizleniyor ve işte İstanbul nüfusuyla orantılı aslında. Sonuçta çok kalabalık olduğu için bir e, rotasyon çok. O yüzden bu kadar şey.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Mendille tuttuğumda bile eldiveni geçtim ki eldiveni mesela, e, bundan önce virüs çıkmadan önce kullansak abes kaçardı.
Çok.
Ama mesela peçeteyle tutanlar biliyorum. Daha çok titizliğe önem veren insanlar mutlaka peçeteyle bir şekilde tutuyordur.
Hı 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 hı.
Ben bundan sonraki süreçte hep peçeteyle tutmaya karar verdim. Çünkü elimin temiz kaldığını hissettim.
Sana bir şey söyleyeceğim. Yadırganmayacaksın abi bundan sonra.
Aynen, yadırganmayacağım ve şu an o kadar mutluyum ki.
<laughs> Çünkü herkes bunu yapıyor artık.
Abi konu dışı olacak ama anlatmak istiyorum ben.
<laughs>
Bakın askerlikte a- a- <laughs> adım, e, titize çıkmıştı ve askerlik bitimi sonrasında WhatsApp grubuna düşen bir fotoğraf. Mutlaka görmüşsünüz ki bulursam şu an koyacağım buraya. Ama kimin yüzüne <laughs> koyacağım? Kendi yüzüme koyuyorum. İki tane teyze var metroda peçeteyle tutuyorlar abi tutunma yerini.
Değil mi? Koronavirüsü tamam e, cansız maddelerde çok tutunamıyor ama sonuçta hapşırdığımızda, tıksırdığımızda oraya gelen partikülle de elimize temas edip ağzımıza ve yüzümüze, gözümüze sürdüğümüz zaman bulaşma yöntemi var. Aslında sen de kendince bir önlem almışsın yani farkında olmadan bir önlem almışsın orada.
Bir anekdot geçeceğim. Belki birçoğunuz görmüşsünüzdür. Bir metro videosu var. Hatta onu şu an videoya vereyim. Bir tane oğlan maske takıyor. Maskesini çıkartıyor. Eline mi tükürüyor artık? Eline ne yapıyorsa onu o metrodaki tutunma yerine direğe sürüyor.
Direğe sürüyor. Ben de görmüştüm o videoyu.
Aynen. Ve siz otobüse biniyorsunuz. Onun oraya daha önce ne sürüldüğünü, ne yapıldığını bilemezsiniz ki.
Bilmiyorsun.
Normal hayatınızda da.
Bilmiyorum.
Normal hayatınızda da yani koronavirüsünü geç.
Maalesef, maalesef.
Abi her şekilde mendille tutun ya. Benim size verebileceğim tek, e, öneri bu. Peki metrolarda, otobüslerde, toplu taşımalarda havalandırıyoruz. Mendille tutuyoruz. Maske konusuna zaten geleceğiz. Eğer kullanabiliyorsak da bulabiliyorsak, e, eldivenle tutunabiliriz. Yani toplu taşımada bu şekilde.
Eldivenle tutunabilirsin. Yanınızda dezenfektan, kolonya tarzı, e, etil alkol tarzı maddeler varsa tabii el, otobüse bindikten ya da indikten sonra elimize sıkarak da bu şekilde elimizde yayılmasını en azından önleyebiliriz.
Hmm.
Biliyorsunuz ellerle bulaşabilen bir virüs.
Peki ne sıklıkla kullanmalıyız o dezenfektanı, kolonyayı?
Yani abi onun bir şeyi yok, e, bir süresi yok. Otobüse binerken, inerken, otobüsteyken yani mümkün olduğunca çok aşırı abartmamak kaydıyla tabii ki kullanabilirsin. Sonuçta elimizde birçok mikroorganizma var ve bunlar çoğala, çoğalabiliyor ve bakteriler var. Bir sürü yaşayan bakteriler var.
Yani ne kadar sıklıkla kullanırsak o kadar iyi ama tabii aşırıya kaçmamamız <laughs> gerekiyor. Yani
Ee, şimdi maske konusuna gelelim o zaman. Şu anda birçok insan hani maske bulamıyor. Maske fiyatları arttı, ulaşamıyorlar vesaire vesaire.
evet, evet. Biz hastanelerde bile bulamıyoruz. Ameliyatlarda takmak için zor buluyoruz yani.
Hastaların maske takması mı önemli yoksa önlem almak isteyen insanların da maske takması sence ne kadar doğru, ne kadar yanlış ve önlem alabiliyorlar mı o şekilde?
Abi şöyle abi, biz maske olayını tamamen yanlış anladık. Şöyle yanlış anladık. Normal şartlarda maskeyi takması gereken kişi enfekte olan, yani bu virüsü taşıyabilme ya da taşıyan ya da taşıyabilen insanların takması gerekiyor ki sonuçta hapşırdığında, tıksırdığında ve nefes aldığında bu vücudunda bulunan virüsü ortama yaymasın. Ama şimdi bizde şöyle bir algı oluştu. Yani herkes maske takıyor. Yani tamam, okey, e, bu havada asılı kalabilen bir virüs biliyorsun abi sen de, mutasyona uğrayan ve SARS'tan biraz daha farklı. Mutasyona uğruyor, havada asılı kalabiliyor. Bu yüzden artık hasta olmayan insanlar da takıyor. Tabii bu da bir önlem ama bunu da aslında abartmamak gerekiyor. Normalde maske, yani uzmanlar da görüyorsunuz söylüyor, anlatıyorlar geri geldiğinde. Enfekte olan kişinin takması gerekiyor maskeyi ve kullanılan maskenin de laminer akımı destekleyen ve kalın üç katlı maskeler olması gerekiyor. Bu normal standart maskeler de aslında bir çözüm değil. Sonuçta onlar da havayı filtre etmiyor. Yani virüsten ayırmadan sağlıyor ve o yüzden bu maskenin de çok faydası yok. Yani maske konusunda enfekte olan kişiler maske takarsa daha etkili olabilir. Tabii enfekte olmayan insanlar da önlem amaçlı artık takıyor. Ona da artık diyebileceğimiz hiçbir şey yok abi.
O zaman şöyle bir şey var. Peçeteden yapılan maskeler işlevsiz.
İşlevsiz. Çünkü yani bizim şu an ameliyathanede kullandığımız maskelerden takılması gerekiyor. Bunlar üç katlı maskeler oluyor ve e, ameliyatlarda da biliyorsunuz biz onları kullanıyoruz ki bizdeki olabilen mikroorganizma, virüs, bakteri bunlar solunum yoluyla hastaya bulaşmasın diye. Yani katlı maske olması gerekiyor. Yani üç katlı maske kullanılması gerekiyor ki fayda sağlayabilelim ve enfekte olanlar takarsa daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Ee, yani demek istediğim şu, sağlıklı olanların maske takması bir şey, bir çeşit onlar için önlem ama asıl takması gereken kişiler enfekte olan kişiler.
Önlem. Aynen öyle. Mecburiyet değil, keyfi.
Almanya'da, İtalya'da, Fransa'da çok fazla vaka var.
Ya
Şunu sormak istiyorum. Sağlık sektöründe Türkiye'deki her daldan sektörü bu virüs sence nasıl etkiledi?
abi şöyle, şu anda biliyorsun zaten sen de dokuz ülkeden artık insanlar e, evlerine kapanıyorlar. Artık okullar da tatil edildi, onu da biliyorsun.
Değil mi? Online'a dönmeye başladı her şey.
Online sisteme dönmeye başladı. İnsanlar artık oturduğu yerden alışverişlerini yapacak ve ihtiyaçlarını karşılayacak. Bundan dolayı sağlık sektörünü de olumsuz yönde etkileyecek. Sonuçta ameliyatlar azalacak.
Arkadaşım size şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bir arkadaşımız var. Adını ver, veremiyoruz çünkü NASA'da çalışıyor. <laughs> Almanya'da bulunuyor. Talihsizlik sonucu hani Türkiye'de şu an uçuş yasağı var. Ee, sanırım dokuz ülkeye şu an uçuş yasağı var, değil mi?
Aynen.
Almanya'da mahsur kaldı. Oradan sonuçta yolcu taşıyamıyorlar. Ama galiba şöyle bir bilgi de aldım. Ekip geri gelebiliyor boş uçakla. Böyle de bir bilgi var. Sanırım evde ellerimizi arkadaşlar sık sık hani bir saatte bir, belki iki saatte bir ellerimizi yıkayabiliriz evde.
En az yirmi saniye.
yirmi saniye. Evet arkadaşlar, bizim size verebileceğimiz bilgiler bu kadardı. Eğer sizin kendinizi koruma yönteminiz varsa bizim bu videoda söylemediğimiz aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bilinçlenmek isteyen insanlara, bu videoyu izlemek isteyen insanlara ve izleyen insanlara bilgi vermiş olursunuz. Bu videonun daha fazla insana ulaşmasını istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz daha farklı içeriklerle karşınızda olmak üzere video çekeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.